Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Ekranların ilgiyle takip edilen dizisi Sahipsizler, beklenmedik bir ayrılıkla gündeme geldi. Duygu karakterine başarılı bir şekilde hayat veren genç oyuncu Nilsu Yılmaz, 22. bölüm itibarıyla projeye veda etti. Dizinin sıkı takipçileri için bu gelişme büyük bir şaşkınlık yaratırken, ayrılığın perde arkasında ne olduğu da merak konusu oldu. Yılmaz'ın ayrılığı, izleyiciler tarafından, acaba sadece birkaç bölüm için mi anlaşılmıştı sorularını beraberinde getiriyor. Bazı kaynaklar, oyuncunun hikayedeki görevini tamamladığını ve ayrılığın tamamen senaryo gereği gerçekleştiğini öne sürüyor. Ancak karakterin seyirci üzerindeki etkisi göz önüne alındığında, bu veda kısa vadede dizinin dinamiklerinde sarsıntı yaratabilir. Duygu karakteri, özellikle son bölümlerdeki dramatik sahneleriyle dikkat çekmiş ve dizinin duygusal derinliğine önemli katkılar sunmuştu. Bu nedenle karakterin eksikliği, reytinglerde geçici bir düşüşe neden olabilir. Ancak yapım ekibinin, bu boşluğu doldurmak adına yeni karakterler ya da hikaye kırılmalarıyla izleyiciyi ekran başında tutma çabasında olacağı da tahmin ediliyor. Nilsu Yılmaz'ın projeden ayrılışı, Sahipsizler'in gidişatında bir dönüm noktası olabilir. Şimdi gözler, dizinin yeni bölümlerinde nasıl bir yol izleyeceğine çevrildi. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.